Artık şu zenginin elmaslarını alma zamanı geldi. Gideceğim bu sefer, tuzağını da öğrendim. Şifresini de biliyorum artık. O görecek. Açılmadı.
Çek Cumhuriyeti Türkiye.
Başka bir tane açıldı.
Uluslararası dostluk maçı.
Dur, dur. Tamam açıldı. O görecek şimdi. Lan ben senin şifreni biliyorum. Sen ne son? Ha, zengin. Evde de yoksun. Hı. Bismillah. Tamam. Geçtim. Sen göreceksin lan. Her şeyini çalacağım zengin. Oh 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 oh. Ha. Oyalanmadan hemen alayım şunları. Hepsini.
Münih Frankfurt çeyrek final.
Tamam alayım hemen çabuk çabuk çabuk. Hadi. Borçlarını da alayım. Kumlar gereksiz. Çakmağı alayım. Tamam mükemmel.
Frankfurt.
Çubuklarını... Ya çubuklar gereksiz. Ne alayım?
Hava otuz iki derece parçalı bulutlu.
Oo bak altınları alırım. Oo demir. Demirleri bırakmam. Ben demirleri ben bırakmam. Artık öleceksin zengin lan. Bunlarla ben neler yapacağım. Oha topladığı kömürlere bak. Sen görürsün. Şimdi hepsini alayım. Ben zengin olacağım. Sen fakir. Neyse bu kadar yeter. O zengin geldiğinde ben onun gününü gösteririm. Koş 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 koş. Çabuk eve eve. Kapısı açık kalsın benim olduğumu öğrenince. Bir dakika kapıyı da kapatayım ya. İyi fikir. Ah. Ay. Neyse çabuk şunu şeyime koyayım. Of, bir dakika bir dakika. Bakalım lan. Dur kapısını kapanmayı unut. Allah Allah.
İkinci şifre devam mı?
Şifresini kapatayım da elmaslarını çaldığını görmesinler. Görmesin o zengin. Tamam, hepsini kapattım. Şimdi koşayım evime doğru. Hı hı. Tamam. Evimi bileyim. Hop, ah, arada takıldım. Neyse. Oh, bu zengin ne sandı beni? Ben hırsızlıktayım ben. Ben hırsızlıktayım. Çok öğrendim ama. Öleceksin zengin lan. Öleceksin. Çoklarını alsam da. Şu on dört tane diamond'la kılıç yapsam da. Görecek o. Tamam. Şunu da koydum bakalım. Zengin ne yapacak? He, ben evime gideyim, elmaslarımla da bir kazma yapsam da şey yapayım, şu Nether portalındaki neleri kazsam. Ama bugün benim Nether kalesi yap bulmam lazım ama ya. Neyse şu diamondlarıma bakayım da diamond set çekelim bir. Allah Allah. Heh, açıldı kapım. Heh. Kapımı kapatayım da. Zaten mutluyum. <laughs> O fakir hala benim şeylerimi çalamamıştır. <laughs> Fakir bile şu an düşünmüyorum ya. Neyse bir bakayım. Hmm. Hop. Hmm. Fakiri düşünemiyorum ben şu an. Çek.
Şövalye okçu dev.
Abi sus. Hop. Şuraya masama bakayım be. Ha? Nasıl sadece kumlar? elli altı tane. Ama ne? Ama bunlar duruyor yerinde. Lan? Hayır olamaz. Olamaz abi, olamaz. Lütfen bu olmasın. Oo. Neyse çok varsa bu iki tane. Lan. Senin yaptığın biliyorum fakir ya. Seni öldüreceğim. Ah acıdı. Ulan fakir. Geliyorum lan oraya. Hop. <clears throat> Gitti biraz. Ulan fakir. Şöyle evinin arkasına geçmem lazım.
Evde değildi en son. Gördüğüme göre. Tamam. <gasps> Vay fakir vay. Demek ki sen çalmışsın aşk.
Kim o fakir? Vay fakir vay.
Mi? Neyse şunu, şunu sandığına koyayım da. Ben, aşağı, ben kendi eşyalarımı alayım. Çabuk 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 çabuk. Barutlarımı da almış. Tövbe tövbe. Kendini iyi bir hırsız sanma. Şu an bence o markettedim. Çünkü marketten başka bir yere gitmiyor. Ve şu an daha yeni gittiğini gördüm. Sen göreceksin. İstersen şunları da alacağım ben. Gıcığına. Alacağım şunları da. Heh. Görürsün. Görürsün fakir, görürsün. Dur şu iki tane toprakla da şey yaparım. <laughs> Çabuk açayım da şu fakir şey yapsın. Neyse ben evime gideyim bir. Çabuk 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 çabuk. Ya da şey saklanayım bir yere. Tamam. Fakir göremez bir daha. Akşama döndüm yine. Hatta gece olmuş ve bu ne? Neyse. Ne aldın? Bir dakika bir dakika. Envanterim değilmiş olmaz. Tamam. Koyayım. Nerede acaba? Nerede koymayayım. Böyle gezerim. Zengin acaba ne yapıyor bir baksam da. İzleyince. Çok koş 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 koş. Oh. Şöyle bir aydınlık yapacağım ya. Ah tamam. Lan, lan bir dakika. Geçeyim dedim abi. Kaçayım dedim. Geçeyim dedim abi. Aa. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Su yok mu? Aa. Söndü.
Ama acaba hı? Hmm. Ha dur, bunları saklayayım. Bir daha göremez. Portalın içine attım. Gideyim portalın içine de şunları atayım. Lan zengin göreceksin sen. Dur. Hop. Ah. Oh. Oh. Oha. Hop. Hayır. Oh, oha. O elmas blok. Alırım bir dakika. Alacağım yok. Neyse ben şunları nereye koyacağım biliyor musunuz? Buraya. Bir daha eşyalarını göremeyecek zengin. Ah, ah, ah. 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 Hepsini atayım da görmesin. Ah, attım. Çabuk barutlarını da atayım. Karışıyor şu an birlik. Yine hepsi. Bam. Bunu da attım. Bunu da attım. Hop. Bunu da attım. Şuna. Görecek. Ha, tamam. Böyle yapabiliyorum. Atayım şunu da. Atayım şunu da. Şu kömürlerini de atayım. Sen bir daha göremeyecek ya. Çok zor. Kendi eşyalarım bende kalsın. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Yeter. Oh, gece olmuş. Çabuk koş eve. Göremez ki, göremez ki bakalım. Yolun ortasında duracağım, acaba ne yapacak? Hı. Olamaz, almam lazım. Ben en iyisi uyuyayım. Olamaz. Siz götürüyor. Neden yapamadım bunları? Neden? Neden? Aman zengin. Nereye atacağım? Sandığımda au. Neyse ben portala gireyim. Portala girince belki Nether Kalesi'ni bulurum. Çok olmaz ya. <laughs> Ama benim fakir.
Her şeyim gitti. Her şeyim. <laughs> Bu da ne? Ha? Aa, bütün eşyalarım burada benim. Hah. Sen ne yapacağını şimdi gör. Fakir. <laughs> Buldum buldum. Nasıl bir yere saklıyorum ki? Koş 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 koş. Hı. Hı. Hop. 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 Neyse. Şunlar elimde dur. Dursun şimdi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz teşekkürler. Sonraki bir bu zengin fakir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Benden bu.